Rabbim seni çok sever, Kur'an'da hep metheder. Rabbim seni çok sever, Kur'an'da hep metheder. Yaptığın tüm işleri yapmamızı emreder.
Canım annem, o gelmiş.
Kim gelmiş?
Muhammed, beklediğim, özlediğim kurtarıcım, Allah'ın elçisi.
Dur bir nefes al evladım.
Adı Muhammed'miş. Mekke'de yaşıyormuş. İnsanları Allah'a anlatıyormuş.
Ben zaten hep inanmıştım sana, biliyorsun.
Bilmem mi anacığım, şimdilik ona inananların sayısı fazla değilmiş. Hatta onunla alay ediyorlarmış anne. Onun yanında olup ilk inananlardan olmayı öyle isterdim ki.
Ah ah.
Sen de iman et anne. Söyle sen de. Söyle huzura kavuş. La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Muhammedur Resulullah.
Muhammedur Resulullah.
Onu yakından tanımayı ve dinlemeyi öyle istiyorum ki. Keşke, keşke bu kadar uzakta olmasaydı. Sana su getirmiştim anacığım. Sevdiğin soğuk pınar.
Sağ ol evladım, sen ne güzel bir evlatsın.
Annem, ne yapsam hakkını ödeyemem. Dur sana yemeğini yedireyim.
Beni sen yurdundasın. Sen sultan olmadı kadınlar, bu yüzden dargın bulutlar.
Bir damla yağmur indirmiyor, kıtlık hüküm sürüyor. Beni Sert yurdunda, minicik bir bulut var gökyüzünde, sana aşık.
Ayrılmıyor başucundan ve insanlar yağmur duasında. Hazreti Halime kucağına alıyor seni. Yüzünde bir gölgelik, seni güneşten korumak için.
Oysa minicik bulut gökyüzünde, sana meftun, sana kilitli ve dua eden rahibin kucağındasın. Dünyalar gözlerine bakıyorlar. Kıtlığı dontuyor, yağmurda, duayla. Ama sen unutmuyorsun.
Uğruna canlarımız feda, o gözlerine gökyüzüne bakıyorsun. O minicik bulut ilişiyor bakışlarına. Büyüyor, büyüyor.
Sonra nazlı nazlı yağmur damlaları iniyor buluttan. Fakat çoğusu bilmiyor yağmurun gelişini seninle. Çoğusu bilmiyor seni.
6 yaşındasın.
Medine-i Münevvere yolundasın. Yanında aziz annen ve Ümmü Eymen. Yetimliğini hissediyorsun baba kabristanında.
Allah'ım, Kur'an-ı Kerim ile dilimizi süsle, yüzümüzü güzelleştir, bedenimizi güçlendir.
Amin.
Allah'ım, Kur'an-ı Kerim'i okuyarak gece ve gündüz sana olan itaatimizi arttır.
Amin. Ey Rabbim, Kur'an-ı Kerim'i kalbimizin baharı, göğsümüzün nuru, derdimizin cilası eyle. Amin.
Allah'ım, Kur'an-ı Kerim'i keder ve hüznümüzü gidericisi kıl.
Amin.
Allah'ın en sevdiği kulusun. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Sen Allah'ın elçisisin. Seni ne kadar sevdiğimizi bilemezsin. Daima İslam'a uyacağım ve Allah'a inanacağıma söz veriyorum. Daima kalbimdesin canım peygamberim. Senin gibi biri olmaya çalışacağım. Hiç yalan söylemeyecek, hırsızlık gibi kötü şeyler yapmayacağım. En güzel kitabım Kur'an-ı Kerim olacak. Keşke seni görebilseydim, o gül kokulu kalbini. Her zaman kalbim sende. Sen cennette yaşamak.
Cennet kokulu peygamberim. Seni ne kadar özledik bir bilsen. Senin o merhametini, saygını, sevgini, gülüşünü, bakışını çok özledik. Canımın içi peygamberim. Allah iyi ki seni bize peygamberimiz yapmış. Ne yapsak hakkını asla ödeyemeyiz canım peygamberim. Keşke yanımdan hiç gitmesen canım peygamberim. Seni anlata anlata bitiremem. Ey gül güzel peygamberim. Şu dağlar, denizler, ağaçlar, hayvanlar, çiçekler, gökyüzü şahidim olsun, seni çok çok seviyorum. Sevgili peygamberim, biz Kur'an'ı, namazı, tesettürü, güzel ahlakı sevmeyi senden öğrendik nur yüzlü peygamberim.